Hoş gelmiş, bölem gelmiş, Ankara lojistik üstüne gelmiş, Ankara Kargo nakliyatı ziyarete gelmiş. Kurban olayım kara kaşına, kara gözüne. Çok gururlandık, çok onur duyduk, kurban olayım.
Bana değil.
Allah ömür versin, sağlık versin sana. Hala olmak ayrıcalık ister, böyle havası sert, insanı mert, kurban oldum.
Lojistik üstündeyiz arkadaşlar. Nakilnat için internet kamyonculuğu ile ilgili çalışma başlattık. İkinci durağımız Konya'dan sonra Ankara. Konya bayram arifesine denk geldi. Aleykümselam Orsan Nakliyat. Abi İstanbul var mı ya? Nerede var?
İstanbul'a çalışmıyorum.
Niye bu banko var abi? Kamyoncuyla aranızda niye set çekiyorsunuz? Ha? Bankolara karşıyız. Hayır. İyi şükürler olsun. Hayırlı işler. Kalem de al abi, kalem de al. Arabada kalem önemli. İrsale yazacaksın. Sen okumuşa benziyorsun. Sana iki kalem vereyim dayı. Al dayı. Bütün kamyonculara yetsin abi kalemler. Abi kusura bakmayın. Şimdilik sadece kalem var. Buyur abi. Arabanızda dursun abi.
Çakmağı alalım. Çakmağınızı alalım kardeş.
Kalem olmayan var mı abi? İrsale yazarken kalem aramayın. Fabrikacıdan kalem istemeyin abi. Kendinize yeterin. Kamyoncu dediğin kendine yeten adamdır. Vay vay vay. Geliyorum siz de arayalım. Al abi. Al sana üç tane sen. Sigara içenler bu tarafa.
Tanıdı beni.
Yok tanımadım abi.
Geçen arabayı yanaştırdınız. Arabada yardım edin olsun sanki Ömer Faruk.
He, o Türkçüsün sen.
Utanan benim.
Utan.
Amca.
Ya ciddi misin?
Vallahi amcam.
Niye utanıyorsun ki kardeş?
Abi komşunun öyle yapar.
Abi yardım, gömüşünüzü bir alakası yok bu işin. Çıkabiliyor, biz oraya alışkınız.
Olsun.
Bizim de girip çıkamadığımız yer var. Biz F on altı pilotu değiliz, kamyoncuyuz. Bu işler olur. Yardımlaşmak her zaman iyidir.
Kurbanım kurban olsa kabul ederim de komşu neye yakışmaz.
Ya birbirimizin dostuyuz. Hala kömüşünün araba içeriden çıktı diye gurur yapılır mı? Gurur duymalı.
Tamam. Kolay gelsin.
Ne yapıyorsun? İyiyim abi. Siz ne yapıyorsunuz? Al abi. Çakmak aradan bir bakayım abi. Araba başı bir tane abi. İki irsale yazamıyorsunuz biliyorsunuz yani.
Hani çakmak abi?
Çakmak yandan al, Mehmet'ten al. Şu arada bir çakmak var. Ulan kalemden çok çakmak isteniyor. Ben anlamadım ya. Sigara içiyor, irsale yazmıyorsunuz. Al abi, al al. Arabanı da koy. Al abi kalemi.
Burkan Çay abi.
Aynen.
Ne dağıtıyorsun ya? Evet.
Kalem daha diyorum kardeş.
Hemşerimiz meşhur Çaykaralı. Vay be hemşerim, hoş geldin.
Reis ne abi?
İyiyim, siz ne yapıyorsunuz? Vazi tanıyor beni.
Tanımaz olur muyum abi? İsmin aklıma gelmedi.
Nereden tanıyor?
TikTok'tan tanıyoruz abi ya.
Ha, Allah razı olsun, sağ ol. Kim?
Sözüm hoşuma gidiyor ya.
Hangisi abi?
Aksesuarcılar villada oturuyor, bizim katırcılar kirada oturuyor.
Kirada oturuyor. Gaza az basarsan kendi evinde oturursun, çok basarsan kirada oturursun.
Oha, nakilnatın yüzü. <laughs> Ne yaptın? İş alamadı ya.
Bak bu işler bedava olmuyor abi.
<laughs> Ne o abi?
Ne yaptın Mehmet abi?
İyiyim, sen ne yapıyorsun kardeşim? Hoş geldiniz. Nasıl vaziyet?
Vallahi
Neyse çay içelim.
Yo içeceğim.
bitik abi.
Şu işlerimizi bitirelim. Ne zaman? Biraz da bunu akşama da buradayım ya.
Gel bir selfie çekinelim abi.
Hayırlı işler. Çekinelim kardeşim. Tut lan telefonu.
Ne olacak bu piyasa abi?
Piyasayı düzelteceğim dayı. Nakliyeleri üç katına fırlatacağım. Mazot yetmiş beş milyon olacak. İstanbul yirmi milyar olacak.
Biraz seni çekeyim kız.
Evet arkadaşlar, Ankara lojistik üstünde bir tur kaç adım?
Geldik düğün evinin önünde.
Adımını atıp ölçen, bana da bilgisini veren kamyoncuya yemin ediyorum bak çok güzel hediyeler vereceğim. Arkadaş diyor ki burada dört beş arabasına iş bakan adam burada günde yirmi beş kilometre yapar diyor.
Yapar abi.
İyi.
Arkada ısınır abi.
Diferansiyel nerede ısınıyor?
Defans.
Dönüşte mi ısınıyor?
Şurada soğutacaksın abi.
<laughs> Diferansiyel soğutmuyorum.
Şurada yer var. Cep var onun.
Evet arkadaşlar, lojistik üstündeki bir tur kaç adım, kaç metre bana söylesin arkadaşlar. Samsun üç metre alamadık.
Tamam tamam abi.
B M W alır mı dayı? Tonajlı kamyoncular ortadan gitmesin lütfen.
Sonra şuraları patlattılar ya.
Göbekli kamyoncu abilerimiz kenardan gitsin. Yolları boş. <laughs> Hani oğlum vallahi devlet buraya kantar kurur şerefsiz. Demesin la devlet yarın yüz kilodan fazla kamyoncuya ceza yazarım diye.
Abi adam kendi gelmiş göbeğini de getirmiş.
Yazar mı yazar.
İki kişi gelmiş.
<laughs> Ne diyor bizim Bağla'nın kömüşünün adamı? Bedava işler.
Bedava.
<laughs> Bedava. Ben kamyoncu olsam scooter'la gezerim kardeş la.
Kalemi mi çıkardım bu da nakiller.
Abi bu adamları niye yoruyorsunuz? Yemin ederim. Aha yasak geldi. Ya, kamyoncu musunuz, manken misiniz la? Basketçi olacakmışsınız, kamyon garajına düşmüşsünüz la. Bana bak bana, bir yüzünüzü görsünler. Belki talip çıkar la. Doğuş Nakliyat Ankara güçlüymüş kardeş. Hoş bulduk abi, nasılsınız?
Ne yapıyorsun? Şükreme değil ha.
Abi yakışıklı kamyoncuları videoya alıyoruz da. Dayıcım pek kendine güvenmiyorsun galiba. Ç- çatal öğren çapkın olur bunlar ya. Kalmadı. Para bitti, aşk bitti. <laughs> Bir yemin et.
Çaykaralı. Vallahi.
Neresinden?
Nerelisin diyor. Ben Sakıp Çolakoğlu'nun yeğeniyim.
Yok canım.
He.
Benim akrabamsın lan sen. Mehmetciğim sana bir soru soruyorum. Dünyada en çok okuyan meslek dalı nedir? Profesörler mi okur, yazarlar, kitaplar, ressamlar mı okur, kamyoncular mı okur?
Generaller.
En çok kamyoncu okur dayı.
General, general. Ben bir şey demeyeyim.
Kamyoncular bilir lan.
General.
Sen kamyoncu değil misin ya? General misin sen?
General değil.
Ee?
Abi kamyoncudan başka general mi var?
Çok askeri harp akademisidir eğitim alan ve okuyan.
Kitap okuyan.
Tabii ki.
Ama benim babam Posta Gazetesi'nin köşelerine kadar, numaralarına kadar okurdu. Vay be, bir depo kapağı bile yüz milyon olmuş arkadaşlar. Hani içine mazot koyamıyoruz ki depoyu kilitleyelim. Gerek var mı? Yok. <laughs> Adam gülüyor lan. Burada depo hırsızlık için mazot bulursa hırsız girer. Koçum Murat Nakliyat. Gördü mü manı? Gördü.
Mehmet, firmaya acilen üç tane man alıyorsun. Duydu beni. Bak ben Mercedes falan dinlemem. Eğer man olmazsa... Fazla babayı dur lan yanında. Nasılsınız abi?
İyi abi, sen ne yapıyorsun?
Hayırlı işler olsun.
Sağ ol.
Al.
Enişte ne yaptın?
İyiyim. Samsunlu musun sen lan?
Yok, Kamanlı.
Ee, ben Kaman değil, Samsun eniştesiyim oğlum. <laughs> Nasılsınız abi? Allah bol iş versin abi. Hayırlı işler hadi.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Sağ ol. Çok tehlikelisin diyor bana. <laughs> Niye la? Ben ne yaptım abi size? Kamyoncu abim çok tehlikelisin diyor. Nakilnat uygulamasını indiriyor. Sen çok küçük değil misin ya kamyoncu olmak için?
Sıkıntı yok.
Nasıl işler abi? İyi değil mi?
Ansarlı olsun. İşte gördüğün gibi bir boşluk var bu ara.
<laughs> Dorsayı kıracağım diyorlar.
Ya sen düştün abi, ne oldu sana?
Piyasaya düşmedik kardeş ya. Bir internet uygulamamız var onunla ilgili.
Vallahi piyasaya düşmüşsün. Olur mu şey abi?
Piyasaya da düşeriz kardeş gerekirse değil mi?
Tabii. Hurdacılık bitti mi ya yoksa abi?
Bitirdiler. Ne yapıyorsun sen? Yazanecı mısın burada?
Hem yazan hem araba var bende.
Nasıl vaziyet? İşler nasıl? Oğlum siz kamyoncuya benzemiyorsunuz lan. Siz niye böyle oğlum? Gene mi sen?
Şura kamyoncu değil mi?
<laughs> Şunu şuna bir hala kamyoncu Allah'ını seversin. Ha dikkat edin. Beni TikTok'ta olup da tanımayan ilk Türk sensin biliyorsun değil mi?
Evet, aynen öyle.
Sen dünyadan haberin yok. <laughs> Gidin lan şuradan. Gidin lan şuradan. Daha iş alamamışlar. Geziyorlar hani möhlüt gibi. Yürü. Neyi paylaşayım da etiket yapayım abi? Sen Nakilnat'ı takip etmeyin. Beni Instagram'dan takip etmeyin. TikTok'tan takip etmeyin. Neyin etiketini istiyorsun sen benden?
Senin kişiliğin, karakterin
Ee, ee, nereden tanıdın otuz saniyede?
olur mu ya?
Bak adam tanıyor. Gel buraya abi. Gel abi. Gel abi bak bak bak. Bak. Kimim ben abi?
Mehmet Şen.
Ben kimim abi?
Çaykaralı.
Gördü. Adam hiç etiket istiyor mu? İşin gücün reklam.
Senden reklam aldık da biyotureylere gittik, dorsa yaptıracağım orada.
İş, işin rast gelsin. Aman düzgün adam ha.
Uygulama nerede abi? Gözükmüyor uygulama.
Oğuz esnaftır, dikkat et. Ne yaptın yakışıklı oğlum? Bu gerçekten bunlar kamyoncuya benzemiyor. Oğlum yüküm çalacaksınız, ne yapacaksınız?
Abi abi bizim
Değil mi? Yük... Arkadaşlar şu tiplere dikkat edin. Bunlar sıkıntılı. <laughs> Arkadaşlar kamyoncuları, özellikle sosyete kamyoncuları nakilnata getirdik.
Kamyoncu değil abi. Hırsızlar, hırsızlar.
<laughs> Arkadaş anlat.
Oo fenomen dayı, ne diyeyim dayı lan?
Abi hala. İyisin.
Sağ ol abi.
Nerelisin sen?
Ben de Urfalıyım.
Kurban olurum. Nasıl vaziyet abi?
Çok.
İşe mi bakıyorsunuz?
Evet abi.
İyi, Allah iyilik versin abi. Ne yapıyorsunuz oğlum? Bir uygulamayı indiremediniz. Siz nasıl hırsızlık yapacaksınız la? Bu uygulama bize ait dayıcım.
Parça yok herhalde.
Parça da olacak. La ben yüküstücüyüm, bilmiyor musun sen beni la? Bu site yüküstüyle dolduracağım. Yüküstü iki yüz elli kilo Ankara Samsun dört milyar.
Ankara'dan İstanbul'a arabayı para kazanmaz. Arabayı adam kazanır.
Ne lafım neydi?
Neydi?
Araba, parayı araba kazanmaz. Üstündeki adam kazanır.
Doğru değil mi?
Tabii ki. Senin fenomeniniz abi.
Abi teşekkür ederim.
Abi nasılsın abi?
Ne yapıyorsun? Nerelisin?
Bartınlıyım abi ben.
Nasılsın? İyisin? Karadeniz.
Hamdolsun abi, sen nasılsın?
İyi kardeşim işte dolanıyoruz garajda kamyoncu abilerimizi.
Vallahi yollarda, yollarda nasip etmek var da burada nasipmiş bak.
Nasip kısmet abi ya. Hepimiz insanız abi. Siz iyisiniz.
Sen bunlara hamdolsun abi, sağ olasın.
Uygulamayı indirdin mi?
Az önce baktım ona ya.
İyiyim abim, siz nasılsınız? Allah işinizi rast getirsin. İşim.
Köşede duruyorsun, ne dolaşıyorsun ya?
Kaç kilometre yaptın? Çabuk dönelim diye köşede duruyoruz dayı.
Gördün ne geziyorsun burada lan?
İyiyim dayı.
Hı?
Piyasaya düştük dayı.
Allah ya canım.
Yemin ederim.
Bir ben niye çekiyorsun? Hı?
Çekmeyeyim mi?
Vallahi birini mi arıyor?
Sen ne, Karslı mısın lan?
He. Hay harbi ne geziyorsun ha?
Belli nasıl sen?
Hep TikTok'ta şöyle burada görüyor.
İşe bakıyorum dayı.
Gel bir şeyler eklemedim. Çay çek.
Allah işe bakıyorum dayı.
Şuna bak Allah aşkına. O ne?
İşe bakıyorum dayı ya.
Ne yaptın?
Var mı? İstanbul var mı?
İstanbul'da yok ki daha.
Dayıcım şimdi biz nakilnat internet kamyonculuğu ile ilgili site kurduk. Basıyorsun düğmeye, nerede ne iş var? Bizim elimizdeki işleri görüyorsun. Düğmeye basıyorsun, plakan fabrikaya gidiyor, gidiyorsun fabrikadan malını yüklüyorsun.
Lan sen git hurdacılarda ne yapacaksın buradan neyim uğraşma ya.
Emin misin?
La vallahi dayı bırak.
Vazgeçeyim o zaman.
Çaykaralı diyor he.
İşin rast gelsin dayı la.
Dayıcım işin gücü rast gelsin.
Abi sağ ol, Allah razı olsun. Ne yapıyorsunuz? Yakışıklılar. Oğlum çirkin kamyoncu kalmamış la. Eskiden kamyoncular çirkin olurdu la.
Eskiden kamyoncular dediğin gibi çirkindi, şimdi
Şimdi sarı sarı saçları jöleli falan, dövmeli mövmeli.
kilo çok ama.
Hadi dikkat edin. Abim nasılsın? Hayırlı işler.
Vallahi işin gücün rast gelsin.
Abi nasılsınız?
Eyvallah, seni sormalı.
İyisiniz.
Güzel bir uygulamaya imza atmışsın ya.
İnşallah abi ya. Merhaba kardeşim.
Kalemim abi diye soruyor ya. Benim ya Allah aşkına dur abi ya.
Canlıya mı geçtin abi?
Çok fotojeniksin.
Canlıya mı geçtin?
Yok baba.
Canlıya geç ya.
Hakikat canlı yapmak mantıklı la. Merhaba abi.
Nami değer başkomiser duran durun kurban olayım böyle. Kurban olayım hoş gelmiş, bölem gelmiş, Ankara lojistik üstüne gelmiş, Ankara Kargo Hizmeti nakliyatı ziyarete gelmiş, kurban olayım kara kaşına, kara gözüne. Çok gururlandık, çok onur duyduk, kurban olayım, Allah ömür versin, sağlık versin sana.
Bana diyor. Eridim.
Allah bin bin kere razı olsun.
Eridim la, eridim. Mehmet niye öyle duruyorsunuz la?
Hala olmak ayrıcalık ister, böyle havası sert insanı mert, kurban oldum.
Bu T G X yeni araba aldın üç trilyon liraya, beş yüz on aldın. Geldin garajda işe bakıyorsun.
Yok abi lan.
Bu araba burada bu borcu öder mi Musa abi?
Baba para ödemiyor ya, ödüyor ya, ödüyor ya.
Musa Aktaş, Musa Aktaş.
Ödüyor, sıkıntı yok baba. Bir trilyon, üç trilyon araba almaz. Bir milyon aldık, üç trilyon etti ya.
İyi sen, sana ne var? Hadi görüşürüz.
Ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun?
İyi dolanıyorum ya. Allah'a emanet hadi.